Herkese merhabalar. Bu hafta 2022 yılı içerisinde yayınlanan Jean-Christophe Grange'in Mermer Adam kitabından bahsedeceğim. Jean-Christophe Grange ağırlıklı olarak polisiye gerilim türünde yazan Fransız asıllı bir yazar. Farklı türlerde birkaç kitabı daha var. Yanılmıyorsam çizgi roman diye hatırlıyorum ama bunlar Türkiye'de basılmadı. Polisiye gerilim türünde benim favori yazarım. Bütün kitaplarını okudum ve adını yanlış söylediğime eminim. Grange'in daha önce adını sık sık çok satanlar listesinde gördük. Türkiye'de çok sevilen bir yazar. Özellikle Kızıl Nehirler, Kurtlar İmparatorluğu, Leyleklerin Uçuşu kitapları oldukça bilindik. Mermer Adam kitabına kadar tamamen hayal ürünü, tamamen hayal gücüne dayalı kurgusal yazarken Mermer Adam kitabında ilk defa tarih ile harmanlayarak tarihsel karakterleri de hikayeye katarak bir roman sundu. Şimdi tarih deyince tarihi romanları sevmeyen kişiler hemen önyargıya kapılmasın. Çünkü çok fazla tarih, kişi, olay, detay yok. Odaklanılan konu yine cinayet süreci. Sadece ilham alınan dönem önemli bir tarihsel dönemi baz alıyor. Kitap 1939 yılında İkinci Dünya Savaşı'nın eşiğinde ve Berlin'de geçiyor. Haliyle hangi tarihsel dönemden ve karakterlerden bahsettiğimi anlamışsınızdır. Hitler'in iyice yükselişe geçtiği Almanya döneminde üst düzey Nazi yöneticilerin eşlerinin korkunç cinayetlere kurban gitmesiyle başlayan bir hikaye. Cinayetleri araştırma görevi Gestapo subayı olan Franz Bevan'a veriliyor. Tabii Gestapo'nun içinden biri olarak Bevan elbette Nazizm ve Hitler konusunda çok hassas, çok inançlı, çok tutkulu ama süreç ilerledikçe, keşifler yapıldıkça içinde bulunduğu oluşumu da sorgulamaya başlıyor. Bu açıdan da aslında diğer Grange kitaplarına göre farklı bir roman. Hem bir insanın sorgulama ve aydınlanma sürecini görüyoruz, hem de Nazizmin hastalıklı zihniyetini ve siyasetini eleştiren de bir roman. Bevan sorgulama süreciyle beraber bu soru işaretlerinin de tetiklemesiyle bir gizlilik ihtiyacı ve ayrı bir sorgulama sürecine girme ihtiyacı duyuyor. Ve katili ve katilin motivasyonunu anlama sürecini Gestapo'dan bağımsız bir şekilde yapmaya başlıyor. Ve kendisiyle beraber cinayete kurban giden kadınların psikiyatristi olan Simon Kraus ve arkadaşının da ölümüyle beraber diğer bir psikiyatrist olan Mina von Hassel'le birlikte katilin peşine düşüyorlar.
Üçüncü bir farklılık da bu aslında. Daha önceki hikayelerde genel olarak araştırma polisin kontrolü altındayken bu romanda sürece dışarıdan iki kişinin katıldığını görüyoruz. Haliyle bakış açılarında, süreç yönetiminde de çeşitlilikler oluşuyor. Bu çeşitlilik de farklı ve güzel bir süreç ortaya çıkartıyor. Genel olarak Grange'in kitaplarında hep bir kaçma, kovalamaca, sürekli bir katile yakınlaşma, farklı tahminlerde bulunma, sık sık katille ilgili yanılma şeklinde bir heyecanlı bir süreç oluyor. Ve çok nadiren de katili ve motivasyonunu katil kitapta açıklanmadan anlayabilme şansı oluyor. Bu kitapta ise katil çok çok iyi bir şekilde saklanmış. Zaten genel olarak da araştırma yapanlarla katil arasında çok az bir kesişim oluyor. Haliyle tahminde bulunmak da oldukça zor. Mermer Adam Grange'in en uzun romanlarından bir tanesi, 602 sayfa. Bundan daha uzunları da vardı. Ama hem yazım hem de basım tarzıyla okuması çok kolay, akışkan bir kitap. Aslında genel olarak bütün kitapları bu şekilde hızlıca ve kolayca okunabiliyor. Son olarak da kitaba benim puanım üzerinden 9. Grange'in dediğim gibi bütün kitaplarını okudum. Benim için ilk 3'e girebilecek bir kitap. Çünkü hem tarz olarak hem yazım şekli olarak hem de uzun süreden beri de farklılık getirdiği için de benim ilgimi oldukça çekti. Şimdiden herkese keyifli okumalar diliyorum.